Günaydın dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hasan'ımla birlikte arkadaşlar yola düştük. Hasan'ı futbol okuluna götüreceğim. Ee, Esma gitmem gitmem çok yorgunum falan filan dedi. Ben de zaten Aksaray'a gidecektim arkadaşlar. Arkadaşımla buluşacağım. Daha doğrusu arkadaşlarımla buluşacağım. Belki bugün saçımı kestirebilirim. Güzel bir kuaför bulursam arkadaşlar.
Abi bu sefer iyi kestiriyor.
<laughs> Saçımı kestirmek istiyorum. Aa kız, bulutlar niye böyle güzel? Bugün arkadaşlar hava böyle bir e, kapalı, böyle bir soğuk gibi yani. Normalde şort giyecektim. Ben de pantolon giydim kızlar. Ay bu arada kızlar demeyeceğim. Ee, birkaç kişi de yazıyor yorumlara işte. Sadece seni izleyen kızlar yok, erkekler de var. Lütfen artık şu kızlar demeyi bırak diye. Ne yapmışım arkadaşlar yani. Alışmışım, o yüzden sürekli böyle bir söylüyorum. Ee, Hasan eline bakayım. Hasan'ı ikna etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Doktora götüreyim seni, sağlık ocağına götüreyim diye.
Yok. Yok.
Ama Hasan asla istemiyor.
Abi pansuman yapacaklar yapacaklar.
Ha, aşkım bak kötü kötü.
Hayır.
Şu da benim villa arkadaşlar. Ee, sattım ben. Benim yani.
Abi kötü değil. Sadece derisi kalmamış.
Öyle mi?
Şişe açılmış. İçinde.
Hayır bu arada arkadaşlar ben baktım. Yemin ederim var ya böyle bildiğin orası delirmiş yani. Anam dur rüzgar dur. Bildiğin delirmiş orası aşkolar. O yüzden dedim ki hani bak lütfen Hasan'cığım canım benim.
Ben istemem.
Yapalım edelim diyorum ama anlamıyor. Yorumlara yazın arkadaşlar siz. Hasan'ı ikna edelim yorumlarda da. Gitmiyor. Elini kestiler, kestiler mi görürsün ama gününü.
Abi şu kadar bir şeyden elini kesecek.
Ciddi anlamda kötü arkadaşlar bak bildiği eli delirmiş yani. Anlamıyor ama.
Elim değil falan değil.
Ay, kız videolarımı ben gündüz atmaya çalışıyorum. Normalde gündüz attığımda on bin izleniyorum. Akşam attığımda yedi bin izleniyorum yani. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim yani. Lütfen rica ediyorum şu vloglarımı artık izleyin yani. Şu vloglarımı paylaşın eşinize dostunuza ya. Yeter. Neyse kızlar. <laughs> Şeye geldik çarşıya. Paramızı neyip çekelim çarşıdan. Geliyor mu dolmuş? Tamam sen suyunu al gel hadi yavrum. Hadi. Oo vallahi arkadaşlar bu kadar çok soğuk olduğunu bilseydim üzerime tayt alırdım yani. Şu an bakalım dondum ben gı. Hasan tabii şeyini giydi. Yağmurluğunu giydi. O üşümez yani. Bugün yani böyle bir parçalı bulutlu arkadaşlar. Aman arkadaşlar biçer döverler gelmiş. Bizim kepazelik bizim.
Geldi mi?
Hey. <laughs> Bizim kepazelik başladı yani. Artık her gün saman, buğday, arpa. Benim en nefret ettiğim şey arpa taşımaktır yani.
Oley.
Niye öyle dedin Hasan'cığım?
Motor süreceğim.
Ötesi.
Oo, bu bizim kepazelik başladı vallahi.
Bize kepazelik değil.
Yani demirci kasa, ay demirci kasabasını demişim. Kasabanın, köyün en sevmediğim yanı şu harman <laughs> zamanının gelmesi. Ya harman güzel bir şey ama ciddi anlamda çok yorucu arkadaşlar yani. Ömründen bir ay senin götürüyor yani.
Bizi götürmüyor ama abi biz bir kere gideceğiz, motorla geleceğiz.
O saman tabii sizi pek bir şey etkilemiyor Hasan'cığım. Olan bize oluyor.
Ben süreceğim motoru.
Arkadaşlar vallahi çok üşüdüğüm için Hasoş'u da yanıma aldım. Eve doğru gidiyoruz. Üzerime bir tight giyeyim. Şeyi, tight dediğim ya tabii yarabbim. Şeyi, ince body'yi giyeyim. Zaten servis ta onda gelecekmiş.
Ya kalktım
Üş. Ya onda çıkacakmış aşkım.
Dokuzda çıkacağız.
Onda lan.
Ne onu lan?
Vallahi ay pardon dokuzda çıkacak. Ha biz dokuz saat şu an, okey. Pardone. Bir de kartımı bulmuş evdekiler. Kartım da kayıptı. Onu da alayım da öyle gideyim. Hiç uğraştırmayayım yani. Eve geldik arkadaşlar. Üstüme bir body giydim. Yumo senin bu saçın hali ne kızım? Saçın hali ne böyle? He? Arkadaşlar Hasoş'la birlikte Aksaray'a geldik. Hava çok rüzgarlı. Kız ben bu body'yi giydim ama biraz <laughs> yandım gibi galiba. Birazdan çıkartacağım, şort giyeceğim. Allah'tan şortumu falan yanıma getirdim. Kız midem bulanıyordu. Bir kefir aldım.
Nasıl, nasıl giyeceğim?
Hasan'a... Orada şey var ya, tuvalet. Hasan'a da söyledim sen de al diye kefir iç beraberdi. İçmem dedi. Zorlamadım onu. Kız kefir benim mideme çok iyi geliyor arkadaşlar. O yüzden alıyorum. Çok rüzgarlı. Kapatayım ben. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar Hasan'ın futbol okuluna geldik. Hasangil galiba birazdan ısınacaklar. Isınma hareketi yapacaklar. Ondan sonra maça başlayacaklar diye düşünüyorum. Çocuk çok tatlı ya. <laughs> Cüneyt Hoca da burada. Bu arada Cüneyt Hoca'nın da kanalı var arkadaşlar. Alta linkini bırakacağım. Cüneyt Arıkan mıydı neydi soyadını bilmiyorum da unuttum.
Kadın aktivite hassas var ya. Hassas'ta kadın aktivite Aksaray Belediyespor'un yeri var ya. Ha, Aksaray Belediye.
Çocuklar birazdan şey yapacak. Hasan şunu bakar mısın?
Kafayla başlayalım. Kafayla başlayalım. Sen ilk başta böyle ağır.
Cüneyt hocam kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldin Onur bu arada. Ee, bizim ekibimizin aramıza. Gençler hoş geldin diyeyim bakayım Onur abize.
Hoş bulduk.
Hoş geldin diyeyim.
Hoş geldin.
Evet.
Arkadaşlar Cüneyt Hoca'nın kanalı var. Hocam kanalınızı tanıtın hemen.
Kanal nasıl tanıtayım lan?
Cüneyt Ka... neydi?
Cüneyt Kaygısız. Klasik, klasik ad soyad kanalımız.
Cüneyt Kaygısız. Evet. Ben hoca, hocanın kanalını hemen burada linkini bırakıyorum arkadaşlar alta.
Arkadaşlar bir gazla kanal açtık.
Hemen abone olmayı unutmayın.
Hiç öyle bir niyetimiz yoktu aslında.
Evet. Hocam bu arada iyi izlenmişsiniz. beş yüz izlenme az bir izlenme değil.
beş yüz izlenme almışız çünkü hepsine dedim. İzlemeyeni maç almam dedim değil mi?
Çocuklar abone oldunuz mu Cüneyt hocanıza?
Bunları zorla abone yaptırdım. Zorla abone yaptım. Evet şimdi kafa sektirmeyi öğretiyordum bu arada.
Hocam hiç silah zor değil bu arada.
Açılıyoruz. Açılıyoruz, açılıyoruz, açılıyoruz. Varıyor.
Arkadaşlar Cüneyt Hoca'nın kanalına mutlaka abone olmayı unutmayalım. Cüneyt Hoca'ya destek olalım. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ee, Cüneyt Hoca'nın videosuna başlayayım arkadaşlar. Cüneyt Hoca'ya da bugün yardımcı olacağım. Birazcık da ona vlog çekeceğiz. Öyle Hasan Gül oynasın. Hasoş neredesin?
Birazdan arayayım, arayayım mı? Diyorum olur mu? Şu an canlı.
Hasan da burada arkadaşlar.
Evet, herkes kafa sektiriyor.
Hasoş'um nasıl yapıyorsunuz bakayım?
Yo, yoruldu biraz.
Bunu yapamıyorum.
Evet abi.
He?
Abi ayağa kalk.
Elin nasıl oldu?
Evet buraya gel.
Hadi Cüneyt Hoca'nın oynayalım.
Göndereceğim ben. Evet buraya bak, gel bakalım. Karşıma geç. Karşıma gel.
İki hocam.
Evet tahminler var mı? Kaç sektiririm topu? Kafayla.
Hocam otuz iki.
otuz iki çıktı. Oo, abartmayın kaç?
yirmi beş.
yirmi beş.
iki hocam.
Artıran var mı?
on üç, on üç.
Bilene benden bir tane, tam bilene benden bir tane forma. Tamam mı?
elli
Video, video şahit bir tane forma alacağım. otuz iki, otuz, yirmi yedi.
yirmi yedi. kırk dört. yirmi
Tamam dur.
Hocam yirmi beş.
Evet. elli beş mi? Tamam başlıyorum.
Hocam elli dört.
Hocam sözünüzü tutacak mısınız?
Hocam kırk beş.
Tamam sessiz oluyoruz. Sessiz oluyoruz. Sessiz oluyoruz. Ama kafa sektireceğim. Ayak değil, kafa sektireceğim.
Ha yirmi. Hocam beş.
yirmi mi? beş.
beş.
Evet beş dedi.
altı.
altı.
yirmi altı. yirmi altı.
Hasan kaç?
yirmi.
yirmi beş. Tamam açıl. Tamam tutuyorum. Artık tamam artık sessiz ol, izle. İzle açıl. Kaç hak veriyorsun? Kaç hak veriyorsun?
Üç hocam.
üç hak. üç hakla başlıyoruz. Evet. Hazır mıyız? Açıl.
otuz bir.
Açıl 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 açıl. Açıl izle. Güneş nerede?
Güneş burada.
Evet başlıyorum. Heyecanlıyım bak, normalde şey yapmam ama heyecanlandım. Evet. Orhan hazır mıyız?
yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Otuz mu? Tamam, bu ikisi, bu ikisi benden forma kazandı.
Hocam söz verdiniz hocaya.
Alkışlayın bakalım, alkış.
Alkışlayalım arkadaşlar.
Evet. Onu teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Evet, gel bakalım, gel buraya. Gel. Hadi Hasan. Aferin oğlum, bravo Hasan. Out oyna. Emre pas verin biraz. Rakipte pas vermiyor Emre. Bravo Hasan, aferin.
Sen sıfır aşağı biliyor. Abi biz yukarı gidiyor.
Ben üçe bastım ya o yüzden.
<laughs>
Olsun. Arkadaşlar Hasan'ı bindirdim şeye, otobüse. Ben de arkadaşlarımla buluşacağım. Belki sinemaya gideriz, belki başka bir şeyler yaparız. Ne yapacağımızı hala karar vermedim. İlk önce bir güzel bir şekilde karnımı doyurayım. Arkadaşlarım gelene kadar. Ondan sonra ben sizlere böyle parça parça efendim her bir şeyleri aktaracağım. Arkadaşlar yemeğim geldi. Yine ben makarna yiyeceğim. Makarna yemeyi çok seviyorum. Yemeğimi yiyeyim. Ee, ondan sonra arkadaşımın yanına gideceğim birazdan. Bana afiyet olsun. Arkadaşlar saçımı kestirmek için kuaföre geldim. Uzun zamandır saçımı kestirmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Çünkü e, görünüş anlamında çok kötü gözüküyordu yani. Bunun farkındaydım. Sizler de farkındaydınız. Arkadaşlar ben bir yıldır şöyle saçıma pek fazla önem vermiyordum. Artık arkadaşlar bir aydan bir aya mutlaka saçımı kestirmeyi düşünüyorum. Bu arada şu saçımı kesen arkadaş çok güzel kesti yani. E, eline koluna sağlık. Ciddi anlamda işini çok güzel yapıyor yani. Ben çok sevdim kesimini. <clears throat> Arkadaşlar kuaförden çıktım. Çok da güzel saçımı kesti. Birazdan da arkadaşım arka tarafını da gösterir. Ben çok sevdim. Ee, çok da güzel ilgilendiler. Ee, ilk defa bu kadar güzel bir tıraşım oldu yani uzun zaman sonra. Ne zaman bir kuaföre gitsem her zaman bir, e, tıraşımı mahvediyorlardı. Şu an çok sevdim yani bu tıraşımı. Ee, eline koluna sağlık o kardeşimin. Ee, öyle ben arkadaşlarımın yanına geçeyim arkadaşlar. Ee, saçımın arkasını da göstersinler. Nasıl olmuş yorumlara yazar mısınız? Ben şu anki saç halimden çok memnun oldum. Tabii harika. Kız milkshake içecektim. Milkshake'in şeysi bozukmuş ya. Tabii yarabbim adı ne?
Makineleri bozukmuş.
Makineleri neyin bozukmuş?
<laughs>
Ufu'ndan buluştuk işte. Kendileri yine biraz aralarımız iyi değil de.
Aa öyle mi? Benim niye hiç haberim yok?
İki ağızları ne olur Onur ben sensiz yapamıyorum dedi. Yalvardı. Ben de kıramadım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok iyi niyetli bir insan.
İyi niyetli bir insan kendisi.
Kazım hep öyleydi ama Kazım'ım.
Arkadaşlar Ufuk saçımı beğenmiyor. Kötü mü?
Hayır kötü değil sadece.
Şu arkadan da gösterelim. Diyor ki çok kötü olmuş.
Aşkım olaysın.
<laughs> Allah'ın kezbanı, sen o sırma saçlarına bak sen ilk önce, anladın mı?
Salak bebeğim var, çok güzel bu arada.
Şu gö göstersene şunu.
Göster, saçlarım güzel değil mi arkadaşlar?
Şu saçlarına bak sen. Şunu kı kıyafetini kılığına kıtığına.
Aman.
Sen erkeksin, erkek ol erkek.
Erkek
Erkek ol.
Bunları koyacağım ama.
Ben öğreteceğim.
Abo. <laughs> Dünya aleme rezil oldu.
Anam bu Ufuk neyim tabi yarabbim hiçbir şey bilmiyor yani. Şu saçımın mükemmelliğini kıskandı bence beni orada. Belli etmedi. <laughs> Kötü mü olmuş arkadaşlar? Bence çok tatlış olmadım yani. Tabi yarabbim gayet de güzel olduğunu düşünüyorum ben. Ee, öncekinden daha hoş olduğunu düşünüyorum yani. Şu an saçım yeni kesildiği için birazcık şey durabilir ama çok güzel oldu yani bence. Ben sevdim. Sizler de nasıl olmuş? Güzel olduysa yorumlara yazın efendim. Yorumlarda buluşalım. Merak ediyorum. Öyle kız. Atahan olduğum için Atahan ailesi Aşko Vegan şirketime geldim aşkolar. Ee, kahvemi yudumluyorum şu an, sütlü kahve, latte falan. Ufuk da zaten biliyorsunuz kendisi Allah'ın ezi yani. Öyle saçını başını yolar. <laughs> Saçı başı yani kötü durumda şu an ama idare ediyoruz. Yani yanımda yorganında gezdiriyorum. Yazık, ne yapsın? Hadi kız babamın şirketine gidelim. <laughs> Atahan şirketi. Atahan şirketi. Hey anam. Fotoğraf çekilelim, Atahan şirketi kapatalım. İşte arkadaşlar markamı büyütmek için Onur Atahan şirketimi büyütmek için yani şey geldim, imzalarımı neyim atacağım tabii yani.
Bravo. Çalışan kadına bravo. Enerjik kadına bravo.
Film anlaşmaları.
Anlaşmalarımı neyim yapacağım tabii yani. Geldim buraya. Nedir yani? Herkesler de kendi bir şeyler zannetmesin yani.
Saçın rengi güzel çıkıyor bu arada burada.
Değil mi?
Evet.
Ha şimdi ben Onur Atahan'ım, anladın mı? Benim, benim, benim var, bir şey değil mi?
Koskoca Onur Atahan.
Bu arada ismim markayım, farkında mısın?
Evet.
Onur Atahan.
Le Atahan.
Onur Atahan Beauty.
İleride gelincik beauty yapacağız.
Beauty.
<laughs> Beauty güzellik salonu.
Gelincik
Bu arada arkadaşlar ciddiyim bak, e, güzellik salonu açmayı düşünüyorum ben.
Gelecek.
Beauty falan filan.
Beauty.
Beauty falan. Beauty falan falan. Allah kahretsin.
Year.
Sears diye başlıyorum böyle tabii abi. Öyle yani.
Kız düşeceğiz sabit sabit.
Babalarımın şehri şirketine geldik. Birazdan gideceğiz. Babası bekle geliyorum. <laughs> Hadi gidelim. Arkadaşlar arkadaşımızın yanına geldik. Pilates salonlarına neyim tabii yarabbim pilateslerimizi neyim yapacağız. Nasılsın kız?
Herhalde. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gel geç bakalım, geç hadi. Burası senin mi şimdilik mekanların?
Arkadaşlar evet, burası benim. Sıkılaşmak.
Arkadaşlar evet tanıtımını yapsak.
Sıkılaşmak, incelmek isteyenler buraya gelebilir.
<laughs> Her bir şeyler burada.
<laughs> Ve tabii ki eğlence de.
Aynen, hem de çok güzel e, manzarası da var yani. Bir de çok temiz yani, ben bunun farkına vardım yani.
Evet.
Çok da sıcakkanlılar, çok da temizler. O yüzden efendim beni Aksaray'dan izleyen takipçilerim hemen bacımın mekanına geliyor. Bacım konuş.
Herhalde. <laughs>
<laughs> Bize kahve yapacak birazdan arkadaşlar. Kahvemizi falan yudumlayacağız.
Evet.
Ondan sonra artık bir sinemalara neyim gideceğiz yani. Bu Sitchin yedi mi neyi kız o çıkmış herhalde. Onu izleyeceğiz yani.
Kız ben de geleyim mi bro pilateslerime neyim?
Gel, eğleniriz.
Tamam bacım. Hadi gel kahveni yapsan. Ay burası çok güzel arkadaşlar. Ciddi anlamda öneriyorum.
Kız baban anlaştı.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ama buranın manzarası da iyi arkadaşlar. Burası zaten yeni yapılmış bir yer yani. Yeni bir bina. Çok da güzel yani. Ama şu benim şu adliyeden çektiğim ne kız, bir kimliğimi vermediler gittiler Allah'ım. Bugün açık olsaydı gidecektim yani kimliğim için. Ama e, bugün hafta sonu olduğu için açık değil. Hala şu E-Devlet'te bir ismimi değiştirmediler. Çok sinir oluyorum yani. Bunların saçını başını yolasım geliyor yani.
Ama.
Adile, Adile'yi çektim zaten.
Adile gel.
Kanka nasıl
Adile'yi.
Kalk da şu Adile'yi bir göster gel.
çekip? Bizi bu ikimizi çekip at o zaman. Tek atma beni.
Gösterdim Adile'yi zaten.
Tamam kalk ayağa kalk da şurayı bir al. Gezelim. Başlat videoyu.
Ay dökeceğim.
Hayırdır kız, Semiha abla yok.
Teşekkür ederim Adile'ciğim.
Nerede o karı?
Afiyet olsun canım.
Semiha abla nerede?
<laughs> Marka kurmaya geldik biliyorsun.
Ay yok.
Onur Atahan markası kurmaya geldik.
Aa, bak kocam da gidiyor.
Karılarla anlaşmaya geldim.
Tabii canım.
Adile bun sen
Arkadaşlar, e, arkadaşlarım gibi sohbet ediyorlar. Onlar sohbetlerini etsinler. Ben de şöyle bir birkaç dakika bir konuşmalarımı yapayım. Ondan sonra kapanışımızı yapalım efendim. Sizleri çok seviyorum. E, kendinize çok çok dikkat edin. Saçım nasıl olmuş yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben saçımın şu anki halini çok e, sevdim. Bu arada o kuaförün... Kuaf... <laughs> Anam ben, ben bu son zamanlarda arkadaşlar benim şu Allah kahretsin şu dilimde bir şey var. Kitap okuyorum. Daha fazla kitap okumam gerekiyor galiba. Çünkü kendim böyle bir şey yapamıyorum yani. Ee, eksik konuşuyorum ya da böyle bir kelimelerimi yutmaya çalışıyorum. Ee... <coughs> Anam ne kız bu? <laughs> Öksürük. İşte o kuaförü ismini bilmiyorum ama e, burada tişörtte yazıyordu az önce giydiğim şeyde. Oradan bakarsınız yani Aksaray'da beni takip eden insanlar varsa o kuaförde gidebilirsiniz. Çok güzel yaptı yani. Saçımı neyim? Tabii ya Rabbim. Öyle şu an e, Ufuk'un arkadaşlarının yanına geldi işte. Çok tatlı işler, çok tatlılar. Çok da e, sıcakkanlılar yani. E, pilates salonlarına ilgili. Pilates mi neyse kız tabii ya Rabbim ben bilmiyorum. Aa milletler hep pilatesleri neyim yapıyorlar yani. Bizim gibi köylü köylü ortalıklarda gezmiyor ki yani. Ben de istiyorum şu spor salonlarına yazılmak, bir kas yapmak, ondan sonra bir vücut yapmak istiyorum yani. Ee, Adile'nin yerini size şey yaparız yani, tabii yarabbim isimlerini altta yazarım. Gelin yani Aksaray'da yaşayan, gören, seven varsa e, buyursunlar yani. Ay kız buranın manzarası da çok ikonik yani, çok güzel yani. Aa, aynen ineyim bak ya nedir? Ee, öyle arkadaşlar. Hmm, bugün buradayım, Ufukgil'deyim yani. Bir yere gitmeyeceğim. Akşama kadar burada gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim. Yarın da koyuma giderim yani Demirci kasabalarıma neyim.
Böyle yani arkadaşlar. Ee, nereye kadar köy, nereye kadar Demirci kasabası yani. Bazen böyle kendime bir gün ayarlıyoruz yani. Ee, Ufuk ile buluşuyoruz, Emirhan ile buluşuyoruz. Yani öyle bir kafa dağıtmak için. Çünkü sürekli kasabada olmak bana iyi gelmiyor. Böyle arada bir şehre gelip, yani merkeze gelip güzel güzel arkadaşlarımla eğlenmek bana e, huzur veriyor, mutluluk veriyor yani. Bu arada bir de son zamanlarda böyle ben arkadaşlar insancıl olmamaya başladım. Yani böyle nasıl söyleyeyim? Pek fazla insanlarla muhatap olmamaya başladım. Böyle insanların nedense böyle bir samimiyetine güvenmiyorum. O yüzden kendimi birçok insandan ayırdım kendimi. Böyle bir uzaklaştım. Ee, sevmiyorum yani. Bilmiyorum, insanlar, bazı insanlar bana bir böyle bir itici geliyor. Samimi gelmiyor işte. Aa Onurcuğum falan filan diyor ama hiç samimi gelmiyorlar nedense. Bunun son zamanlarda yeni farkına vardım arkadaşlar. Çünkü çok olumsuz şeyler yaşadım etrafımda, yakınlarımda, ahbaplarımda, arkadaşlar konusunda falan filan. Aa, bu arada e, e, Emine çok teşekkür ediyorum. E, dükkana gitmiştim Esma'ya kılıf almak için arkadaşlar. E, bana da şey hediye etti. E, telefonuma lens, yani kamera lens hediye etti. Buradan ona çok teşekkür ederim. E, beni de izliyorlar zaten ailecek. E, annesine de buradan çok teşekkür ederim, Sevda'ya. E, Sevda ablaya. <laughs> Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Çok sıcakkanlılar. E, dükkana gittiğimde her zaman böyle bir ilgileniyorlar, yardım ediyorlar bana yani. Ee, videomu kapatayım arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum efendim. Seviyorum efendim. İyi ki benim ailemsiniz. İyi ki benim takipçilerimsiniz. Sizlere şöyle kucak dolusu sevgiler, selamlar, öpücüklerimi yolluyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Adele'nin de pilates salonuna gelmeyi unutmayın yani. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada Aksaray'dan hemen buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani Adliye'nin karşısında hemen e, salonu. Çok da kolay bir şekilde girişi var yani. Zor değil. Tabii ya Rabbim. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.